Arkadaşlar sizler de bizimle oynamak istiyorsanız şu an Instagram profilimden hemen P U B grubuna katılabilirsiniz. Şu anki gibi az önce P U B grubuma hemen dedim ki şu an video çekiyoruz, dört kişi lazım ve I D bırakıyorum dedim. İlk istek atan dört kişi kabul edeceğim dedim. Sağ olsun şöyle otuz yedi falan bayağı bir istek geldi. Ama ilk istek atan dört kardeşimi ekledim. Şu an onlarla beraber çok güzel bir WoW oynayacağız. Sizler de katılmak istiyorsanız dediğim gibi hemen gruba katılın. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Biz WoW'a geçelim. Eren, Simurg, oo ben bizim ekiple beraber. Hadi bakalım gençler. Gençler size güveniyorum ha.
Ay. Bizden kim kaçtı? Ağzınızı yüzünüzü dağıtacağız.
Tamam, çok güzel bir düştü.
Aha. Bas bas bas. Ateş ediyor şimdi.
Bizim ekip nelere vuruyor lan? Ay çok iyi.
Timur ben geliyorum.
Hadi.
Nasıl vuramadım? Hadi alırsın. Alırsın Switch.
Hadi lan, tek kaldı tek.
Helal. Gel gel gel.
Hadi süpersin be.
Switch.
İşte bu.